Mezopotamya, ah Mezopotamya, ne kadar da zor sahip olmak sana. İlk kan döküldükten sonra toprağa, düşmanlıklar başladı gök kubbede. Dicle ile Fırat akar kıvrım kıvrım. Hayat verir tabiata her daim. Anadolu özüm, vatanım benim. Buradan gideceğiz nihayete. Çağlar geçse de gözleri burada. Devran dönse de unutmazlar asla. Şehitlik payesi var Türk'ün aklında. Ne yaparlarsa yapsınlar beyhude. Mazlumlar için umudun ülkesi. Limandır ulu çınarın gölgesi. Kılıçtan keskin hakkın adaleti. Hesaplar görülecek kıyamette. Toprakla ateş iki medeniyet. Birisi merhametin adı şefkat. Öbürü ölüm yağdırmada cellat. Üzülme, masumlar girecek cennete. Kutlar verilir Türk'ün melikine. Hazır olmak düşer her zaman bize. Ölüm gül bahçesidir bu millete. Varmak için kızıl elma hedefte.